Herkese merhaba arkadaşlar. Kayıt olarak arkadaşlar iki yüz seksen T L kazanabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Siteye kayıt olduğunuzda şurada aşağıdan ürün kısmına tıkladığınızda böyle bir sayfa gelecek ve şu iki günlük deneme süresi iki yüz seksen sekiz T L kazanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Şuradan referanslarınızdan da arkadaşlar otuz beş T L kazanacaksınız. Referansınız da öyle yaparsa. Şurada cari bakiyenin üstüne tıkladığınızda dilerseniz şarj, dilerseniz geri çekilmeye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ona nasıl yaptınız? Benim kısmına tıklayarak bu şekilde günde iki günde günde yüz kırk dört T L gibi bir kazanç sağlayacaksınız. V I P bir üç yüz T L'lik ürünü satın aldığınızda günlük on beş T L kar, bin T L'lik günlük elli beş T L, üç bin T L'lik günlük yüz yetmiş altı T L, beş bin T L günlük üç yüz on iki T L veriyor. üç, sekiz bin T L ise beş yüz otuz üç veriyor. Minimum çekim ise üç yüz T L'dir. Bu şekilde arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Ön sayfaya geldiğimizde bakalım. Şuradan gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Ön sayfadan da dilerseniz şarj yapabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. İndir, uygulamayı indirmek için de benim kısmına tıkladığınızda şuradan uygulamayı da indirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değildir.